bin dokuz yüz altmışların Türkiye'si, henüz televizyonun bile lüks sayıldığı yıllar. Ama Adana'da gece başka akardı. O yılların efsane mekanı Havuz Gazinosu. Ve o gazinonun karizmatik, asi, hırslı sahibi Ahmet DeliBalta. Bir yanda sahnede parlayan sanatçılar, diğer yanda servet, aşk, güç. Ama kader onun hikayesini ışıkların altında değil, karanlık bir gökyüzünde yazacaktı. Ahmet DeliBalta sadece bir işletmeci değildi. Çevresinde deli cesaretiyle tanınırdı. Borçtan korkmaz, riskten kaçmazdı. Gazinosu dönemin en ünlü seslerini ağırlıyordu. Ama özel hayatı tıpkı gazino ışıkları gibi parlak ve tehlikeliydi. Evliydi, üç çocuğu vardı. Fakat aynı zamanda şarkıcısı olan metresi hamileydi ve o hamilelik bu hikayenin en sarsıcı parçası olacaktı. Bir gece sahne öncesi tartışma yaşandı. Şarkıcı sahneyi terk etti. DeliBalta öfkeliydi. Ertesi sabah İstanbul'a gitmek üzere küçük bir uçağa bindi. Yeni bir şarkıcı bulacak ve aynı akşam Adana'ya dönecekti. Ama dönüş hiç gerçekleşmedi. sekiz Mart bin dokuz yüz altmış iki. Türk Hava Yolları'na ait Fokker F yirmi yedi tipi yolcu uçağı Toros Dağları'nın medetsiz zirvesine çarptı. Uçakta on bir kişi vardı. Kurtulan olmadı. Ahmet Delibalta'nın cesedi diğerlerinden farklı bir yerde bulundu. Enkazdan birkaç yüz metre uzakta, sanki biri kazadan sonra yürümüş gibiydi. Kazada ölümünden kısa süre sonra Adana'nın yakın bir köyünde bir çocuk doğdu. Erkan Kılıç. Henüz dört yaşındayken annesine dönüp şu cümleyi söyledi. Sen benim gerçek annem değilsin. Ben aslında Ahmet Delibalta'yım. Çocuk, Ahmet'in ailesini, evini, hatta metresinin ismini biliyordu. Kimsenin anlatmadığı detayları. Üstelik uçak seslerini duyunca korkuya kapılıyordu. Erkan, büyüdüğünde ailesini buldu. Delibalta'nın evine girdiğinde odaları tek tek tanıdı. Hangi dolapta içki saklandığını, gazinonun sahne kapısının nereye açıldığını bile biliyordu. Eski gazino çalışanlarının isimlerini söylediğinde hepsi şok olmuştu. Bu olay sadece Türkiye'de değil, uluslararası literatüre de girdi. bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan psikolojik araştırmalar, çocuğun anlattığı bilgilerin yüzde doksanının doğruluğunu belgeledi. Reenkarnasyon, bilim için hala açıklanamayan bir sır. Ama bazı olaylar, imkansız dediğimiz şeyi mümkün kılıyor gibi. Ahmet DeliBalta belki gerçekten öldü. Ama belki de bir başka bedende yarım kalan hikayesini tamamlamaya geldi. Bazen bir ruh bir sahneyi terk etmez. Sadece ışıklar söndüğünde perdenin arkasına geçer. Sizce Ahmet DeliBalta gerçekten döndü mü, yoksa insan hafızasının bir oyunu muydu? Yorumlarda yazın. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.